Herkese merhaba, Azimli Anne kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere un kurabiyesi tarifim var. Pastanedekilerden çok çok daha güzel. Bir iki tane küçük tüyosu var. Onları sizinle paylaşacağım. Öncelikle dokusunu göstermek istedim. Ağızda dağılan ve eriyen bir kurabiye gerçekten muhteşem. Öncelikle 250 gram margarini tavaya aldım ve erittim. Bu aşama çok önemli. Mutlaka yapacaksınız. İçindeki hafif ayran ve beyazlığı ayıracağız. Gördüğünüz gibi ben yarım saat kadar buzdolabına dondurdum ve daha sonra yoğurma kabına alıyorum. Biz erittiğimiz için o su kendiliğinden altta kalıyor ve yağ karışmıyor bir daha da. 1 su bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağı nişasta, 1 çay bardağı sıvı yağ ekledim ve karıştırıyorum. Bu kurabiye kabartma tozu girmiyor. 4 su bardağı un kullandım. 200 mililitre klasik bardak ölçüsüyle, hepimizin evinde olan su bardaklarının ölçüsüyle. Yavaş yavaş unu ekliyorum. Ben her yapışımda 4 su bardağı gidiyor. Yine de kontrollü bir şekilde ekleyin. Bu aşamada bir paket vanilin ekliyorum. Son kalan unu da hamura ilave edip yoğuruyorum. Güzel bir kurabiye elde etmek istiyorsanız un ve tereyağını güzelce yoğurmanız gerekiyor. Zaten tereyağı veya margarinin ayranını aldığımız için elde dağılmıyor, kendini bırakmıyor. Kurabiye hamurum toparlandı. Bir parça aldım. Elimle rulo yapıyorum. 4 tane bezeye ayırdım. Toplamda 38 tane kurabiye elde etmiş bulundum. Benim kurabiyelerim büyüktü. Daha küçük yaparak daha fazla kurabiye elde edebilirsiniz. Bu uzunluk kurabiye için yetiyor. İnce olmasını istemiyorum. Çatalla şekil veriyorum. Üzerine iyice bastırarak. Daha sonra bıçakla uç kısımlarını kesiyorum. Şekli daha iyi olsun diye. Verev bir şekilde kestim. Düz de kesebilirsiniz. Daha farklı şekilde verebilirsiniz. Ama ben orijinal haliyle yapmak istedim. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Daha sonra pişirme kağıdı serdiğim fırın tepsisine diziyorum. Diğerlerini de bu şekilde yapmaya devam ettim. 180 derecede 25 dakika kontrollü bir şekilde pişirdim. Renginin beyaz kalması için. Son olarak üzerine pudra şekeri serpiştirdim. Ve kurabiyelerimiz hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.